Şimdi bu evlat ve çocuk kelimeleri var. İkisi de aynı, değil mi? Yani senin küçük, sana benzeyen kopyan, D N A'nın eseri. Ama şimdi bak, durumu izle. Sen dersin ki, benim üç tane çocuğum var. Gayet normal. Sayısını söylersin, gurur duyarsın. Toplumsal bir gerçeklik. Peki, de ki, benim üç tane evladım var. Ne oldu şimdi? Sanki Shakespeare oyunundan fırlamış gibi oldun. Ya da bir Osmanlı padişahı. Benim üç tane evladı kerimem vardır gibi bir hava. Hemen bir ağırbaşlılık, bir kadercilik yükleniyor cümleye. Çocuk dediğin zaman hani oyuncak ister, yaramazlık yapar, notları kötüdür. Evlat dediğin zaman sanki hiç yaramazlık yapmaz, hiç oyuncak istemez. Hep başarılıdır, hep uslu, hep böyle ah benim evladım ne kadar da hayırlıdır dersin. Yani çocuğa oğlum ödevini yap dersin. Ama evlada ey evladı azizim ilmin kapılarını arala dersin. Böyle bir fark var. Bir de evlat acısı diye bir tabir var. Hiç çocuk acısı duydun mu? Duymadın. Çünkü çocuk acısı değil, evlat acısı. Evlat daha derin, daha yürekten bir bağ. Yani çocuk dediğin zaman okuldan kaçtı dersin. Evlat dediğin zaman hayata küstü dersin. Öyle bir fark. O yüzden bunlar eş anlamlı değil. Biri daha gündelik, daha modern. Öbürü, öbürü bir dram, bir destan. Hocalarımız bize bunları niye böyle yan yana yazdırdı? Yaz oğlum, çocuk, evlat dedi. Demedi ki, evlat, daha büyük travmaların kapısını aralar oğlum. Çocuk basittir.